Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın kullarından birinin vefatı nedeniyle kendisine dua etmek ve cenaze namazını kılmak münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Allah-u Teala mekanını cennet eylesin, kabrini purnur eylesin, makamını âli eylesin. Geride bıraktığı kederli ailesine sabırlar ihsan eylesin, ecirler ihsan eylesin. Yüce Rabbimiz kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun, her nefis ölümü tadacaktır, daha sonra dönüşünüz bizedir buyurmakta. Hepimiz bir yoldayız. Yolun sonu ölüm, ardından da tekrar dirilmek var. Kıyamet koptuktan sonra yeniden dirileceğiz. Dirildikten sonra mahşer var. Mahşerde toplanacağız. Mahşerde hesap var, mizan var. Mizan, amellerin tartıldığı mizan. Orada kurulacak, sayfalar açılacak. Her kişiye dünyadaki performansını gösteren amel defteri, günlüğü eline verilecek. Kimisine sağ tarafından gelen melekler verirken, kimisine de sol tarafından, arka tarafından gelen melekler amel defterlerini sunacaklar. Amel defterleri açılınca kul diyecek ki وَمَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. Bu nasıl bir kitap ki büyük küçük hiçbir amel bırakmamış, hepsini kaydetmiş ya.
Bizim unuttuklarımızı o kayıt altına almış ya diyecek. Aklımıza gelecek. İşlediklerimiz, amellerimiz, ibadetlerimiz, dualarımız, zikirlerimiz, sadakayı cariyelerimiz, zekatlarımız, haclarımız, oruçlarımız hepsi aklımıza gelecek. Yaptığımız şeyleri orada göreceğiz ve bunları yapmıştık diyeceğiz. Hatırlayacağız. Yine yapmış olduğumuz hatalar, hatalar, eğer haram lokma varsa, faiz varsa, zina varsa, yalancı şahitlik varsa, gıybet varsa, zulüm varsa, yalan varsa, iftira varsa, haksızlık varsa, ahlaksızlık var ise hepsi hatırlanacak, saati saatine, günü gününe, gün, saat, yer, dakika ve salise bildiren ve bu şekilde kayıt altına amelleri alan bu defteri okuduğumuzda tanıyacağız, bileceğiz, hatırlayacağız. Biz belki unutmuş gibi yapmış olabiliriz ancak Allah asla unutmaz. Biz kayda almadığımız için hatırımızdan çıkabilir ancak Allah'ın melekleri her amelimizi kayda almaktadır. Hiçbir şey unutulmayacak. Hiçbir şey kayıtsız kalmayacak. Sadece niyet edip de yapmadığımız kötü ameller günah olarak yazılmış olmayacak. Niyet edip de bir engel sonucu yapamadığımız iyi ameller yapılmış gibi orada kaydını almış olacak. Sevabı yapılmış gibi sabit olacak. Dolayısıyla böyle bir güne doğru hepimiz ilerliyoruz, gidiyoruz. Ya ebedi mutlu olanlardan olacağız ya da ebedi mutsuz olanlardan olacağız. Ya da belli bir müddet cezasını cehennemde çektikten sonra cennete intikal edeceğiz.
Cehennemde ebediyen kalmayı gerektiren günahlar var. Bunlar küfür. Cehennemde ebediyen kalmayı gerektirir. Küfür, Allah'ı inkar, onun meleklerini, onun kitaplarını, göndermiş olduğu kitapları, göndermiş olduğu peygamberleri reddetmek, kabul etmemek küfürdür. Ahiret gününü kabul etmemek, inanmamak küfürdür. Öldükten sonra dirilmeyi kabul etmemek, reddetmek küfürdür. Allah'ın ayetlerinden birini veya birkaçını inkar etmek küfürdür. Allah'ın koymuş olduğu nizamı, intizamı, düzeni, hukuku kabul etmemek küfürdür. Allah'ın koymuş olduğu miras hukukunu kabul etmemek küfürdür. Yani kabul etmemek ayrı, kabul edip de yapamamak ayrı. Kabul edip yapamamak günah, ancak kabul etmemek küfür. Farkı bu. Bir insan faiz alsa, faiz alıp faiz verse, bu yaptığı şey günahtır. Eğer bunun haram olduğunu bilip kabul ederse. Günah, büyük günah. Ancak derse ki,